Merhaba, ben Berivan Okka.
Ben Halil Okka.
İki Okka olarak karşınızdayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arazinin eğimli bir yapıya sahip olmasından dolayı proje aşamasında bazı kararları alırken çok zaman kaybettik ve zorlandık diyebilirim. Bunun da temel sebebi arazinin doğal haliyle temel hafriyatı yapıldıktan sonra arasında çok ciddi bir fark olduğunu siz de videolardan görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu iki farkı kestirebilmek için sizin tecrübeye sahip olmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu da bizde olmadığı için bu konularda karar vermekte biraz zorlandık ve zaman kaybettik. Bizim en çok titizlendiğimiz konulardan bir tanesi binanın tabi zemine oturmasıydı. Dolayısıyla bu noktada bu videoları tekrar izlediğimde şunu fark ettim. Bazı şeyleri önden yapabilirdik mesela. Özellikle sınırların temizlenmesi, temel alanındaki kazının belki ruhsat projesinden önce yapılması bizim bu kararları alma konusunda bizi hızlandırabilirdi. Ya da bir diğer yöntem daha çok teknolojiye başvurmak olabilirdi. Sanırım bu işi tekrar yapsak herhalde böyle bir arazide 3 boyutlu model yapıp direkt bu model üzerinden çalışıp arazideki eğimleri vesaireleri birebir proje üzerinde görmek çok daha mantıklı olabilirdi. Çünkü mesela bir sonraki söyleyeceğim konu hafriyat konusu. Orada da bazı hatalar yaptık. Belki de onun önüne geçmek için de bu 3 boyutlu model çok faydalı olabilirdi. Şimdi hafriyat konusunda araziden ne kadarlık bir toprak çıkacak ve bizim çevre düzenlemesinde ne kadar bir toprak kullanacağımız net olarak belli değildi. Elimizde böyle bir net bir hesap yoktu. Dolayısıyla bunları yine göz kararı yapmaya çalıştık. Elimizden geldiğince istifleyebildiğimiz kadar toprağı arazide istifledik. Ama fazla gelen toprağı da döküm sahasına transfer etmek durumunda kaldık. Yaklaşık 10-15 kamyon arası bir transfer işlemi oldu. Ama bina bitti. Çevre düzenlemesini yaptığımızda 2 kamyon toprağın eksik olduğu <laughs> fark ettik ve tekrar 2 kamyonu geri getirdik. Dolayısıyla bu gelgitlerin de olmaması için aslında 3 boyutlu model ve net bir hesap yapısının olması daha mantıklı olabilirdi. Grobeton aşamasında birkaç şey söylemek istiyorum. Bizim temel ölçülerimiz yaklaşık olarak 135 metrekare civarında. Ölçüleri de şöyle 14.8 metreye 9.2 metre şeklinde. Biz burada sadece kalıp çakımı için rahat bir alan oluşsun diye temel ölçüsünün yanlarında 45 ile 30 santim arasında boşluklar bırakarak temel kazı alanını belirleyip buna göre kazı yaptık. Burada hem hafriyatla hem de tekrar buraları doldurmamak için olabildiğince minimal boşluklar bırakmaya çalıştık. Herhalde şu an tekrar bu konuyu ele alsak buradaki boşlukları biraz daha fazla bırakmak isterdik. Çünkü drenaj işlemi sırasında bina temelinde düz bir zeminin olması ve sizin drenaj uygulamanızı daha rahat yapabilmeniz konusunda o boşluk daha faydalı olacaktır. Demir nakliyesi konusunda bir Şey eklemek istiyorum yine. Bazı videolarda görüyorum, bazı şantiyelerde de gördüm. Demirleri GCP ya da başka şeylerle çekerek hareket ediyorlar. Bir yerden bir yere taşıyorlar. Siz kütle halinde bile olsa bu demirleri çekme uyguladığınızda aslında fiziksel yapısını bozmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu tarz şeylerden kaçınmak gerekiyor. Biz o yüzden demiri uygulama alanına yaklaştırmak için bir vinç kullandık. Ve yine demiri direkt zemine koymadan önce mıcırlı bir yüzeye koymaya ve altına ahşap destekler koyarak korozyona maruz kalma şeyini arttırmak için önlemler almaya çalıştık. Temel su yalıtımı ile ilgili size aktarmak istediğim birkaç bilgi var. Bizim tercih ettiğimiz ürün bütünlü proof membran olarak geçiyor ve normal membranlardan biraz farklı bir yapıya sahip. Uygulaması da farklı. Bu membranın dış yüzeyinde kumlu, biraz sert olan bir yapısı var. Ve bu yapı betonun ısısıyla eriyip direkt betona kendiliğinden yapışıp daha bütünleşik bir yapı elde etmenizi sağlıyor. Aslında bohçalamayı yapabilmenin en iyi yöntemlerinden biri. Bu yüzden geliştirilen bir ürün zaten. Standart üründen nasıl farkları olduğunu anlatabilmek için belki kısaca standart uygulamalar nasıl yapılıyor onlara değinmekte fayda var. Standart membran uygulamalarında zemindeki gro betonun üzerine membran uygulaması yapılıyor. Ve bu membran uygulamasından sonra membranın üzerinde kalıp ve demir işlerinin devam edebilmesi için tekrar membranı korumak adına koruyucu bir ince beton tabakası oluşturuluyor. Ve siz kalıp işlemlerinizi bitirdikten sonra da yan tarafları betona yapıştırılarak bohçalama işlemi tamamlanıyor. Bu uygulamada genellikle köşedeki o katlanan yapıların zaman içerisinde yırtılma olasılığı çok yüksek. Yine deprem ya da zemin hareketlerinde bu membran iki ince beton katman arasında kaldığı için bu betonların arasında yırtılma olasılığı çok yüksek. Hatta bununla ilgili bazı makaleler var. Siz de bakabilirsiniz. Deprem bölgelerinde temelinden su almayan binaların depremden sonra su almaya başladıkları ile ilgili yazılar var. Bunun da sebebi membranların yırtılmış olması aslında. Proof membran nasıl uygulanıyor? Proof membranı siz serdikten sonra direkt kalıp ve demir işlerini bu membran üzerinde yapıyorsunuz. Membranın kumlu yüzeyinden dolayı sizin bu fiziksel etkilerden hasar görmüyor. Ve üzerine beton direkt döküldüğünden dolayı betonun ısısıyla direkt yapışıp betonla bütünleşik hale geliyor. Tabi burada şu bilgiyi de vermekte fayda var. Yüzeyindeki kumlu yapı sizin membranınızı İnanılmaz şekilde koruyor diyemem. Yani siz demiri üzerine hani çivi gibi vurursanız tabii ki de membran yırtılıyor. Dolayısıyla burada işçilik anlamında daha hassas ve dikkatli davranılması gerekiyor. Diğer taraftaki membranda da ekstradan bir beton uygulaması var. Orada da bir maliyet ve bir efor harcanıyor. Dolayısıyla buradaki kıyası siz kendiniz yapabilirsiniz. Bu uygulamanın çıktılarını ilerleyen videolarda tekrar konuşuruz. Mesela buradaki 30 santimlik radyal temel alanındaki membranın nasıl yapıştığını size ilerleyen videolarda gösteririm. Bu yapışmanın gerçekten normal herhangi bir yapıştırmadan çok farklı olduğunu söylemem mümkün. Ek bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. Projenizde bodrum katı planlıyorsanız ve müstakil bir yapıdaysa, özellikle de zemininizin çok kayalıklı olduğunu düşünüyorsanız radon gazı konusunu detaylı bir şekilde araştırmanız gerekiyor. Radon gazını kesen bazı membranlar var. Ya bunları uygulayabilirsiniz ya da binanın temelinde bazı havalandırma boşlukları bırakarak bina altındaki radon gazının tahliyesiyle ilgili çözümlere bakmanız gerekiyor. Kısaca bu uygulama hakkında da bir bilgi aktarmak istiyorum. Temel topraklaması binanın elektrik topraklamasıyla çok karıştırılan bir şey. Bu o değil. Binanızın içerisindeki demir donatıdan dolayı aslında statik elektriklenme ya da yıldırım vesaire gibi durumlarda binanın komple içerisindeki demir donatının topraklanmasıyla ilgili bu uygulamayı yapıyoruz. Bunun da önemli olduğunu söyleyebilirim. Betonarme bir bina yaptığımız için projede en çok kullanılan malzemenin başında betonun kendisi geliyor. Farklı zamanlarda farklı uygulamalar yaptık ve buradan edindiğimiz ufak tefek bilgiler var. Ve bunları parça parça aktarmak yerine bu videoda size toplu bir şekilde bunların hepsini aktarmaya çalışacağız. Birincisi, sizin sahada yapabileceğiniz basit şeyler var. Onlardan hızlıca bahsetmek istiyorum. Beton uygulanacağı yüzeyin temizliğine dikkat edebilirsiniz. Toprak, talaş, kum gibi detaylardan yüzeyi ne kadar iyi arındırırsanız betonun uygulandığı yüzeyle bütünleşmesi o kadar kolay olacaktır. Özellikle kolondaki kalıp içlerinde bu tarz atıklar çok kalabiliyor ve kolon içerisinde altta önceden uygulanan bir beton ve sonradan sizin uyguladığınız beton olduğu için bu iki farklı betonun birbirleriyle yapışması ya da özdeşleşmesi için bunların iyi temizlenmesi gerekiyor. Bu noktada yine chipping denilen bir işlem var. Bir önceki beton uygulamasının yüzeyi çok düz ise sonradan eklenen betonun oraya tutunması zor olduğundan dolayı orada bir tırtıklama işlemi, oradaki betonun yüzeyini daha böyle pürüzlü hale getirmekle ilgili bir işlem. Kolonlarda ve perde beton gibi yerlerde buna dikkat edebilirsiniz. Yine beton uygulandıktan sonra soğurken aslında çok fazla ısı üretiyor.
Bu ısıdan dolayı da betonunuzun içerisinde kılcal ya da daha derin çatlaklar oluşabiliyor. Bu çatlaklar da sizin betonunuzun mukavemetini ve işte suya karşı direncini etkiliyor. Bunu kontrol edebilmek için yapabileceğiniz birkaç detay var. İlk yapabileceğiniz şey betondan önce yüzeyleri olabildiğince serinletmek. Beton döktükten sonra düzenli olarak betonu sulayarak aslında betonu serinletmek. Bir de aslında bu olayın, yani beton dökülme işlemi ve soğuma sürecinin hava şartını kontrol edebilirsiniz. Yani mesela yağmurlu, kapalı bir havada ya da akşam saatlerinde ya da sabah erken saatlerde beton uygulaması yaparak betonun içerisindeki ısının arttığı zamanla etrafın daha serin olması sizin soğuma ve donma işleminizi kolaylaştıracaktır. Bu noktada kesinlikle mesela sıfırın altına düşen havalarda beton uygulaması yapmayın. Yine çok sıcak havalara maruz kalacak bir beton uygulaması yapmayın. Bu durumda iklimi kontrol ederek, yani hava durumuna bakarak beton dökme zamanını ya da süresini kendiniz optimize edebilirsiniz. Bir diğer konu betonun kalitesi konusu. Beton yapısını bir kere anlamak gerekiyor. Betonun içerisine çimento, kum vesaire gibi malzemeler konuluyor. Ancak içerisine konulan işte kum ya da agrega gibi yapıların hepsi homojen yapıda değil. Dolayısıyla bir ocaktan alınan yapılar. Bazı yerler çok iyi, bazı yerlerde daha yumuşak işte mıcır yapılarına sahip olabilir. O yüzden betonun kalitesi de değişkenlik gösteriyor. Dolayısıyla çalıştığınız beton santralinin geçmişe dönük uyguladığı beton değerlerine bakıp belki oradan bir öngörü yaratabilirsiniz. Ya da gelen her mikseri çok düzgün bir şekilde kontrol edebilirsiniz. İşte bazı mikserler mesela çok katı, bazıları çok sıvı geliyor. Bunları kontrol edebilirsiniz. Bunların bazılarını önlemek ya da bunlar için sahada müdahale yapmak kolay. Örnek veriyorum, beton çok yakından geliyorsa mikser muhtemelen çok iyi karışmamış olabilir. O yüzden beton uygulamaya başladığı anda çok katı görüyorsanız birazcık dökümü durdurup işte bir 5 dakika falan mikserin karışmasını bekleyip tekrar uygulamaya devam edebilirsiniz. Çok uzaktan sahanıza beton getiriyorsanız burada da beton donmasın diye bazen içerisine kimyasallar konulabiliyor. Bunları konuşmak ya da içeriğinin ne olduğunu bilmekte fayda var. Ya da beton santrali seçimini işte yakınlık, uzaklığa göre kendiniz yapabilirsiniz. Beton kalitesi konusuna girmişken bu örnek konusuna birazcık değinelim isterseniz. Şimdi normalde sahada sizin beton örnekleri alınırken biraz önceki anlattığım detaydan dolayı her mikserden ayrı ayrı örnek alınması gerekiyor. Yani genelde de her mikserden 3 örnek alınıyor. Dolayısıyla siz sahada 3 mikserden oluşan bir beton dökümü planladıysanız toplamda 9 tane örnek alınması gerekiyor aslında. Bu Örnek alınması sırasında anlaştığınız laboratuvardan bir eleman ya da personel gelip bu örnekleri alıyor ve genellikle beton santrali de buradaki süreci kontrol edebilmek ve hani kaliteyi kendi de kontrol edebilmek için beton santrali de bir personel gönderiyor. Dolayısıyla betonun, beton santralindeki elemanın, işte laboratuvardaki elemanın hepsinin koordineli bir şekilde sahada olması her zaman çok kolay olmuyor. Özellikle mesai saatleri içerisinde beton döküyor olmanız ya da olmamanız bunu çok etkiliyor. Bir de zaten betonun sahada yani planlandığı zamanda başlaması diye bir şey biz <laughs> denk gelmedik. Herhalde bütün ustaların, herkesin dert yandığı şeylerin başında da bu geliyor. Dolayısıyla pompa geliyor, beton gelmiyor. İşte beton geliyor, pompa gelmiyor gibi. Orada böyle stresli ve kontrol edilemeyecek bir zaman oluyor. Genelde şöyle şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Örneklerin hepsini ilk mikserden alıp gitmek istiyorlar. Bunlara izin vermeyin. Olabildiğince örneklerin her mikserden alınmasına dikkat edin. Örnekler alındıktan sonra sahada sizin eşit şartlarda muhafaza edilmesini sağlayın. Örnek veriyorum, betonunuzu suluyorsanız bu örnekleri de sulayın. Böylece beton kalitesinin nasıl dağıldığını sonuçlarda eşitlemeye çalışabilirsiniz. Tabii bu kadar şeyi yaptık ama ben bu beton konusunda aslında tam aklıma yatmayan bir detay var. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi biz beton santralinden gelen betondan örnekleri alıyoruz ve sahada donmasını bekliyoruz. Okey. Sonra bunlar laboratuvara gidiyor ve burada kırım ve basınç testine maruz bırakılıyor. Ve sonuçta sizin betonunuzun bir kalitesi ortaya çıkıyor. Diyelim ki beton kaliteniz düşük çıktı. Ne yapacaksınız? Yani siz kolonunuzu, tabyanızı döktünüz, yani artık onu kırıp içindeki donatıları çöpe atıp o betonu tekrardan dökme şansınız yok. Aslında buradaki durum birazcık şöyle bir duruma içeriyor. Tahminimce bu konuda çok bir bilgim yok. Aslında beton santralinin tüm döktüğü betonlar kayıt altına alınıyor ve burada eğer düşük bir kalite durumu söz konusu olursa muhtemelen santralin beton dağıtımı engelleniyordur diye tahmin ediyorum. Aklıma gelen tek mantıklı şey bu. Yoksa son kullanıcı için bu betondan örnek almanın bence hiçbir mantığı yok. Tabii şöyle bir durum da var. Hızlıca ona da değinebiliriz. Biz en azından burada şöyle bir önlem aldık. Betonlarda biliyorsunuz sınıflar var. C20, c25, c30 diye gidiyor. Aslında buradaki C'den sonraki rakam arttıkça betonun dayanımı, kalitesi artıyor. Dolayısıyla işte bizim mesela ruhsat projemizde istenilen beton gereksinimi minimum C25'ti.
Ancak buradaki sahada işte karşılaşılabilecek beton kalitesindeki düşüklükten dolayı bunları minimize etmek için biz mesela C30 üzerinden bütün projeyi kurguladık ve betonlarımızı buna göre satın aldık. Yapmak istediğimiz şey şuydu. İşte sahada uygulanan beton C30 olması beklenirken eğer bir problem olursa bunun değeri, örnek veriyorum, C25 çıktı diyelim. Bu durumda ben yine güvenli bölgede kalıyorum. Dolayısıyla güvenli bölgede kalabilmek için siz de bir üst sınıftan beton uygulaması yapabilirsiniz. Bu noktada birkaç tane detay eklemek istiyorum. Bazı betonların içerisine işte donatı parçası ya da elyaf gibi katkı maddeleri koyuyorlar. Bunların aslında betonun dayanımına, basınç dayanımına çok bir katkısı yok. Bunların katkısı varsa gerilim kuvvetlerine karşı bir etkisi oluyor. Yani beton çatlamasını engelliyor. Dolayısıyla işte betonun içerisinde elyaf veya donatı parçası varsa o beton daha dayanıklı, daha güçlü anlamına gelmiyor. Bunları da dikkat edebilirsiniz. Çünkü bazı beton santralleri bunu işte satabilmek için böyle katkı maddesi ya da katkı şeyler ekleyip beton fiyatını arttırmaya çalışıyor. Kullanım yerine göre bunlara karar vermeniz en önemli şeylerden birisi. Son olarak betonla ilgili dikkat edebileceğiniz en önemli şeylerden birisi de vibratör kullanımı. Şimdi vibratör kullanımı konusunda şöyle bir detay var. Vibratör uyguladığınızda beton sıvılaşıyor. Dolayısıyla kalıp yapınız çok iyi değilse betonun sızma olasılığı ya da titreşimden dolayı kalıbı patlatma olasılığı artıyor. Dolayısıyla ustalar aslında betona çok ciddi anlamda vibratör uygulamak istemiyorlar. Bir de ayrıyetten vibratör işlemi ekstra bir emek, uğraş, yani orada harcanması gereken bir efor gerektiriyor. Ve dolayısıyla beton sırasında biraz önce de anlattım, işte pompa geldi, şu oldu, bu oldu. Zaten stresli bir ortam. Herkes bu kadar vibratör kullanımına dikkat etmeyebiliyor. Bunu planlayabilmek için önceden ustayla konuşmakta fayda görüyorum ben. İşte ben ciddi bir şekilde eşit olarak her yerde vibratör kullanılmasına dikkat etmek istiyorum. Bunun için gerekiyorsa ekstradan sadece vibratörü tutmak için bir personeli sahaya getirebilirim gibi konuşmaları önceden yapabilirsiniz. Bu süreçleri rahatlatmış olabilirsiniz. Yine vibratörü çok kullanmak da iyi bir şey değil. Bu durumda da beton üst tarafı çok sıvı, alt tarafı çok katı olduğu için homojen bir dağılım elde edemiyorsunuz. Ne az ne çok uygulanması gerekiyor. Bunun oranını muhtemelen ustalar zaten çok iyi biliyordur. Siz sadece süreci gözlemleyerek kontrol edebilirsiniz. Bir de mesela kolon gibi ya da perde beton gibi yapılarda mesela biraz betonu döküp vibratör uygulayıp sonra betonu dökmeye devam edip tek seferde kalıbı doldurmak yerine ara ara doldurup vibratör uygulayıp tekrar doldurmaya devam etmek daha mantıklı oluyor. Temel dolgusunda biraz konuşmakta fayda görüyorum. Biz yurt dışındaki pasif ev projeleri incelediğimizde birkaç tane projede Temelde kül dolgusu yapıldığını gördük. Bunu merak edip araştırdığımızda kül inorganik bir madde olduğu için yapısından dolayı ısı iletimini kestiği ve yalıtıma katkısı olduğu ile ilgili bazı araştırmalar var. Sizin temel yüzeyinizde çok geniş bir alan olduğu için özellikle betonarme yapılarda da donatının ve betonun fazla yüzeyi olduğundan dolayı en fazla ısı kaybedilen yerlerden birisi beton temelin kendisi. Dolayısıyla temelde böyle bir kül uygulamasıyla buradaki ısı iletimini kesmek adına biz de kül uygulamaya karar verdik. Bunu araştırdığımızda Türkiye'de de bununla ilgili birkaç tane araştırma yapıldığını gördük. Dolayısıyla bu aslında bilinen bir uygulama. Yine külün ince bir yapıya sahip olmasından dolayı doğal olarak çok kolay bir sıkışmaya sahip bir özelliği var. Yani siz külü döktüğünüzde zaten kendiliğinden çok iyi sıkışan bir malzeme. O yüzden hem zemin güçlendirme hem böyle çöküntü oluşmaması için bu tarz uygulamalar yapılıyor. Aslında tarihte de daha ileriye gittiğinizde Ayasofya gibi büyük projelerde de bu yöntemin kullanıldığı biliniyor. Ama son zamanlarda artık bu terk edilmiş bir yöntem. Bir diğer taraftan kül inorganik bir madde olduğu için içerisinde haşere oluşumu da çok mümkün değil. Çünkü herhangi bir canlı burada yaşayamadığından dolayı işte fare vesaire gibi karınca, böcekler gibi şeyler temelinizde yaşayamıyor. Dolayısıyla buna da bir katkısı var. Bir taraftan bahsettiğimiz malzeme aslında içerisinde büyük fırınlar bulundurulan fabrikalardan elde edilen odun ya da kömür yanmış malzeme. Yani aslında cüruf da deniliyor buna. Dolayısıyla bu malzeme şu anda çoğu yerde çöpe atılan bir malzeme. Dolayısıyla siz bunu böyle temel gibi bir yerde dolgu malzemesi olarak kullandığınızda hem faydalarından yararlanıyorsunuz hem de aslında bir ileri dönüşüm yapmış oluyorsunuz. Böyle bir detay ekleyebilirim. Tabii bu noktada şunları da paylaşmakta fayda var. Bu malzeme herhangi bir yerde stoklanmadığı için ve genelde döküldüğü alanda yağmur vesaire gibi yerlerde kolayca dağılabildiği için bulması çok kolay değildi. Daha doğrusu toplu bir şekilde bulması çok kolay değildi. Sizin işte dolgu yapacağınız zaman da fabrikaların tam çöpe atacağı şeyi sahaya getirebilirsiniz. Dolayısıyla biz de burada mesela temelin tamamını külle doldurmak istedik ama o kadarlık kül bulamadığımız için yarısı toprak, yarısı kül şeklinde bir uygulama yaptık. Belki bu alışkanlık haline gelse bunlar bir yerde depolanıp bu tarz yerlerde kullanılabilir. Son olarak da külün üzerinde gördüğünüz beyaz yapı bir kireç. Bununla ilgili de şöyle birkaç yerde yazı gördük.
Külün üzerine bu kireci uyguladığınız zaman ve betonun içerisinde gelen sıvıyla birlikte kireç, kül ve beton sıvısının orada bir sır tabakası oluşturduğunu ve bunun da ısı yalıtımına katkısı olduğu ile ilgili detaylar vardı. O yüzden biz de ÇESA'nın altında yüzeyin tamamına kireç uygulaması yaparak buradaki etkiyi yakalamaya çalıştık.
Hepinizin aklındaki soruyu tahmin edebiliyorum. Bu kadar şey ne kadara mal oldu? Bu videonun sonunda bunu paylaşmayacağız. Ama bir sonraki adımı da sizlere gösterdikten sonra toplam kaba inşaat maliyetini gösteriyor olacağız. Bir sonraki videoda beton karkas sisteminin adımlarını ve detaylarını sizle paylaşmaya çalışacağız. Bizi takipte kalın, hoşça kalın.